Maşallah. Kitabınızdan daha yakışıklısınız.
Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle. Kesinlikle daha yakışıklısınız. Bu kitap çıkalı bayağı bir zaman oldu.
Bir yılı geçti.
Daha fazla. Daha fazla. Neden 2017 diye bir tarih var?
Başladığı zaman öyle yazılmıştı.
Herhalde. Evet. Bir berberin hayallerini gerçekleştirme hikayesi.
Evet.
Burada kendinize berber diyorsunuz, kuaför demiyorsunuz. Neden?
Ben erkek berberiyim. Yani öyle köyden geldiğim için biz orada berberdik zaten.
Evet.
Devam ediyorum. Hiçbir zaman da bozmak istemiyorum. Ben berberim.
Maşallah. Maşallah. Neden kuaför diyorlar? Belki biraz daha mı havalı oluyor?
Bayan kuaförleri, genelde bayan saçını yapanlara bayan kuaförleri derler ama bizim işimiz erkek olduğu için berberiz.
Peki bu adamlardan ne anladınız bunca yıldır? Erkeklerden. Nasıl sizce? Her şeyi gördünüz yani hayatlarındaki erkek olmakla ilgili problemlerini gördünüz. Bir erkek olmakla ilgili bir problem var. Var mı yok mu?
Vallahi benim kendi müşterilerim çok mutlu erkek olmakla.
Yani nasıl mesela ne yapıyorlar? Kiminin saçı azalıyor. Genelde insanlar kendilerinden memnun değiller ama size geldiklerinde bu memnuniyetsizliklerini itiraf edecekleri bir...
Hayal gerçekleştiriyoruz.
Nasıl?
Yani saçını değiştirmek için veya mutsuzsa veya çok mutluysa, biriyle tanışacaksa, düğünü varsa, her insanın mutlaka olmazsa olmaz bir berberi vardır.
Ha. Evet. Peki bizde maalesef terapi, psikoterapi, psikiyatri, özellikle hanımlar daha yakındır bu gibi şeylerde. Yani kendilerini yenilemek konusunda, bir uzmana başvurmak konusunda, bir başkasına inisiyatif vermek konusunda. Ama bizim toplumumuzda erkekler alışageldik, nasıl söyleyeyim, mentorları ya da akıl vericileri kaybetmek istemezler. Mesela kıraathanedeki abi mühim bir abidir ve ondan akıl alabiliriz. Ailenin bir büyüğü önemlidir, ondan akıl alabiliriz. Berberimiz önemlidir, ondan akıl alabiliriz. Bunun dışındaki bir uzmana kendimizi genelde teslim etmeyiz. Sizin bu arada biraz psikiyatrik bir tarafınız var.
Seviyorum ben zaten, hayat felsefem de değiştirdim şimdi. Daha mutlu olmayı, koltuğuma oturan insanları daha mutlu etmeyi, relax bir hayat yaşamasını. Yani çünkü bizim koltuğa oturduğu zaman bütün her şeyini anlatabiliyor. Aile problemi, mutluluğu, işi. En rahat ettiği insan, örneğin ben 30 yıldır tıraş ettiğim bir sürü insan var. 30 yıldır başkasının, ya başkası bir makas kullanmamıştır saçına. Bir güven meselesi var, sadakat var. Yani bir ailenizden bile daha yakın oluyorsunuz. Geçen gün bir müşteri bana dedi ki, kendi amcamın oğlunu, dayımı, halamı neyse seni daha çok görüyorum dedi.
Doğru.
Çünkü her hafta gelen var. Yani her hafta bizim müşterimiz var. Her hafta gelir saçını kestirir.
Peki bir de bulunduğunuz ortam, yani sizin dükkanınız bir tür sosyal kulüp işlevi görüyor.
Aynen.
Yani falancayla filanca başka kimse görmeden belli bir amaca, yani işte saça başa kilitlenmiş olarak bir amaç için size geliyor ve orada başka birisiyle görüşüyor, buluşuyor, onunla muhabbet ediyor. Bu açıdan bir intim ve başkalarının bilmediği bir buluşma alanısınız.
Tanışma da oluyor, evet.
Siyasi bir alan, ticaretle, business'la ilgili bir alansınız ve aslında bütün bu işleri, bütün bu sosyal kulüp hizmetini bedava veriyorsunuz.
Doğru söylüyorsunuz ama zevkle veriyoruz. Çok mutluyuz.
Ama burada bir şey var. Çünkü dünyada Amerika Birleşik Devletleri'ni ele alalım, Avrupa'yı ele alalım. Özellikle zengin ve başarılı insanların bir araya geldikleri bir mekan mutlaka bunun karşılığını fazlasıyla alır. Yani diyelim ki Donald Trump'ın mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde işte çok sözü edilen adam daha Amerika'da iktidara gelmeden önce en azından giriş yıllığı, hani nasıl bir spor kulübüne ya da bir kulübe üye olursun, 100 bin dolardan aşağı olmayan bir kulübü var. O kulüpte insanlar geldikleri zaman niye geliyorlar o kulübe üye oluyorlar? 100 bin doları niye bastırıyor adam?
Birini görmek için, tanışmak için.
Tabii ki birileriyle tanışmak için, yapmak için.
Bizde öyle tanışma çok oluyor.
Sizde bu bedava yapılıyor. Ve siz bundan bir karşılık almıyorsunuz.
Yani mutluyuz ama yani yeni giren bir müşteri o koltukta oturdu, yani hayal etmediği birini bile görebiliyor orada. Veya işte yoldan geçerken bizim kapımız açık zaten, içeri görünüyor. Ama içeride tabii VIP odalarımız da var.
VIP odalar var.
Evet. 5 tane VIP oda var. Çünkü bazı insanlar görünmek istemiyor.
Ne zaman görmek istemiyorlar? Mesela saç mı boyatıyor?
Pedikür oluyor.
Ha, pedikür oluyor.
Odada saçını boyatıyor.
Ha.
Yani şimdi orada herkesin içinde saç boyatmak olmaz tabii.
Ha ha.
İçerideki VIP odada o hizmeti alabiliyor veya işte televizyon seyredebiliyor. Kahvesini, çayını rahat içebiliyor.